Çıkartamadık çünkü. Gel abi gel.
Salih abi,
Evet.
%85'ini otların ve sebzelerin sen yetiştiriyorsun.
Evet. Şu örnek vereyim. Şu masada, görmüş olduğum masada her şey benimdir. Sadece bir enginar hariç.
Enginar hariç gördüğümüz bütün yeşillikler.
O enginar da komşumun enginarıdır.
Hı hı.
Cunda enginarıdır.
Thomas'tan mı alıyorsun?
Thomas'tan alıyorum. Evet.
Ha tamam.
Hasanlar'dan.
Hasanlar'da.
Hasan'dan alıyorum. Evet.
Ha.
Vallahi süper.
Evet.
Onu biz de evimizde öyle onu kullanıyoruz.
Evet.
Senin hani kendi bahçen nerede? Cunda'da mı? Ayvalık'ta mı?
Ayvalık'ta.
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 Bütün ürünleri kendin ekip biçiyorsun.
Üretiyorum, evet.
Vay arkadaş ya.
Şimdi ne çıkıyor demiştin abi sen yakın zamanda?
Şimdi yazlık ürünler var. Yani domatesimizden, biberimizden, patlıcanımızdan, tarla bölümümüzden, otlardan istifno, işte sulanan yerlerde çıkıyor bunlar.
Otlardan. Evet.
İstifno, susam otu, yani bu otlar çıkıyor. Muhliye çıkacak birkaç güne kadar.
Hı.
Muhliye çıkacak.
Peki en güzel zaman ne zaman otlar anlamında?
Otların Nisan ayı.
Nisan ayı. Çok teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Vallahi Salih abi o kadar güzel insan ki. Yani hem üretiyor, hem yapıyor, hem servis ediyor. Ve her şey bahçeden ya. Çok acayip. Bu arada peynir de çok güzelmiş.
Peynir hakikaten çok güzelmiş.
<laughs> Peynir çok güzelmiş. <laughs>
Biz şimdi tabii bu kadar çok ürün söyledik. Gecemiz uzun. Emrah da katılacak. İki arkadaşımız da gelecek. Mehmet abimiz de yanımıza gelecek. Demin Mehmet abiden bahsediyordum. Biz her sene onun otelinde